Aşağıda bir boya fabrikasında bulunan bazı renkler ve kodları tabloda verilmiştir. Boya fabrikasında iki renk boyanın karıştırılmasıyla yeni renkler oluşturulmaktadır. Yeni oluşan rengin kodu ise karıştırılan renklere ait kodların çarpımıdır. Verdiği örneği incelediğimiz zaman 3x ile 8 eksi y'yi çarptığı zaman yeşilin kodunu buluyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu iki rengin, bu renklerden herhangi ikisinin karıştırılması sonucu oluşamaz demiş. Şimdi şıklardan deneyerek gideceğiz. A şıkkında 5 ile 3x'in çarpımı, bakın sarı ile kırmızının karışımı, yani turuncu olmuş diyebiliriz. 40 eksi 5y'yi 5 çarpı 8 eksi y yaptığımız zaman buradan bulabiliyoruz. Yani kırmızı ve mavi, kırmızı ve sarıydı. Kırmızı ve mavi mor oldu diyelim. Burada siyahla beyaz, bakın. 3y ile 3x artı 5'i çarptığımız zaman bunların çarpımı 9xy, bunun çarpımı ise 15y. Yani siyahla beyaz oldu. Gri oluşturdu diyelim ona da. Ama Denizli'de herhangi bir kod, iki kodun çarpımı olmuyor.